Yeni Nesil Oyuncu.com'dan herkese merhaba. Ben Eray Burak Arslan ve yepyeni bir göz atış videosuyla karşınızdayım. Efendim, göz attığımız oyunun adı Call of Juarez Gunslinger. Bu arada oyuna neden buradan başladım ben de bilmiyorum. Oyunun şu an başındayız. Oyunu ilk defa oynayacağım. Ubisoft'un en çok sevilen FPS oyunu olan, FPS oyun serisi olan daha doğrusu Call of Juarez'in son oyunu olan Gunslinger'a hep beraber bir göz atacağız. Şu öküzün yanından bir an önce ayrılmam lazım. Yoksa oyuna devam edemeyeceğim. Şimdi oyunda şöyle bir şey dikkatimi çekti ilk olarak. Bu arada oyunu PlayStation 3'te ve Xbox'ta oynadım, denedim. Ama bilgisayarda ilk defa oynuyorum. Şimdi oyunun ilk önce dikkatimi çeken noktası tabii ki de Prince of Persia 4'ün grafik motorunu kullanmış olması. Bu gerçekten çok farklı bir grafik motoru, çok ilginç bir grafik motoru ve çok eleştirilen bir grafik motoruydu. Çünkü yani çizgi roman gibi bir grafik motoru sunuyordu bizlere. Grafik yapısı daha doğrusu. Bunu sunduğu için insanlar çok fazla istemediler. Ubisoft'un resmi sitesine, ki ben de yapmıştım yorum.
I knew those two morons would never let me through.
Bir sürü yorum attı işte neden böyle Prince of Persia'yı mahvettiniz falan diye.
I had no choice.
Ubisoft da bunları görmüş olacak ki Prince of Persia'nın son oyunu olan Kayıp Kumları efendim gitti. Doğru düzgün bir grafik motoruyla yaptı ama Call of Juarez'in en son oyunu olan Gunslinger kutusuz olan ve küçük bir oyun olarak gördüğümüz oyun olduğu için bu grafik motorunu Ubisoft harcamak istemedi ve burada kullandı. Biz de saygı duyuyoruz. Oyunu alınması bir yanı var tabii ki.
Was it Pat Garrett's posse?
Grafikler kötü olduğu için alınmamalı diyemem.
Oh, yeah. I heard the shots and I knew I had to move fast.
Çünkü çok detaylı ve güzel bir dünya oluşmuş. Kartel'in daha önceki oyun olan Kartel'in en çok tartışılan noktası da konusuydu.
Garrett and his army of deputies had surrounded the entire homestead.
21. yüzyıla birdenbire kayan enteresan bir konusu vardı Kartel'in. İşte burada o konu olmadığı için bu oyun çok fazla tutacak gibi görünüyor. Şu an zaten oyun yaklaşık olarak 12 saat önce çıktı. Yani ben bu videoyu 12 saat sonra çekiyorum. Oyunu ilk alanlardan biriyim neredeyse. Hatta oyunu ilk alan Türk olabilirim.
I decided to help Billy and the boys out of it.
Onu ben tam bilmiyorum da. Steam üzerinden, Xbox Live'dan veya PSN'den alabilirsiniz oyunu.
So that's just what I did.
Kutusuz olarak satılıyor ama illa marketten alacağım diyorsanız avucunuzu yalarsınız. Maalesef yok. Efendim oyunun şöyle bir yanı var. Küçük oyun olduğu çok fazla belli oluyor. İşte 30 lira gibi bir fiyatı olması da zaten bunu açıklıyor. Şimdi oyunda en kötü yan, işte negatiflerden başlayalım. Şimdi oyunda şöyle bir sıkıntı var.
As the governor of New Mexico blamed for the kids' apprehension, Garrett was able to hire every gun hand in Lincoln County.
FPS oranları çok düşük. Yani grafik motoru çok kötü ama detaylı bir grafik motoru olduğu için Birkaç sıkıntı olmuş ilk başta. Şimdi Ubisoft işte yayınlamadan önce biraz bunu düşünseydi belki de bu sıkıntı olmayacaktı. Yaklaşık olarak bir hafta sonra falan yeni bir paket yayınlayacakmış bununla ilgili. Yayınlandıktan sonra yine 60 FPS oranında normal bir bilgisayarınız, orta segment bir bilgisayarda veya işte konsolunuzda 60 FPS'de oynayabileceksiniz. Bunu da buradan söyleyelim. Oyunun fiyatı da işte dediğim gibi 30 lira. 15 dolara satılıyor Amerika'da. Artık kurları falan bilmiyorum. Herhalde bizde daha ucuz oluyor yanlış bilmiyorsam. 30 lira gibi fiyatı var. Oyun Türkçe seçeneği yok. Bunu da söyleyelim. Olacak denmişti çünkü. Yani her oyunda bunu belirtmeyiz göz atış videonda veya vesaire. Bu oyunda belirtiyorum çünkü çok fazla söylenti çıktı işte Gunslinger Türkçe çıkacak, Gunslinger Türkçe dublajla çıkacak diyen bile olmuştu. Ama bu söylentiler işte oyunun çıkışıyla yalanlanmış oldu. Oyunun en fazla göze batan negatif noktası işte FPS oranının dışında. Şimdi grafiklerin aşırı detaylı olması iyi bir şey ama bu detaylar biraz oyunun yapısını bozmuş gibi. Hani bazen nereye gideceğinizi hiç anlamıyorsunuz. Her yer birbirine benziyor. Bütün adamlar zaten birbirine benziyor. Bunu da söyleyelim. İki tane farklı düşman var. Sürekli onlarla çatışıyorsunuz. Hiçbir farkı olmuyor. Oyunun böyle bir dezavantajı var. Oyunu almak isteyenler için ne kadar sıkıntı olur bilemem ama benim için büyük bir sıkıntı tabii ki. Yani oyunu oynarken kaybolmak enteresan bir şey tabii ki. Oyunda işte şöyle aa bak kabak kırılıyor, bak bu güzel bir şey. İşte grafik yapılandırmasında grafik motoru her ne kadar kötü olsa da detaylar çok iyi. Mesela tavuklara vurunca ölüyorlar mı? Tavuk. Evladım kaçma, bir şey deneyeceğim. Şurada göz atış videosu çekiyorum. Evladım aa öldü. Ölmemiş. Öldü mü? Ölmedi mi? Evet ölmüyor. Az önce gördüm. Kurşun geçti, ölmedi. Ama detaylı bir yapı olduğu aşikar. Bu arada nereden vuruluyorum ben ya? FPS oranında işte dediğim gibi düşük olduğu için nereden vurulduğunuzu anlamıyorsunuz. Çünkü zaten kafayı çevirene kadar yani yaklaşık şu anda 15 FPS var. Yeterli olan en az 30'dur, 25'tir. Bu oyunda böyle olması büyük bir sıkıntı. Ama işte dediğim gibi bir hafta sonra bir pakette düzelecek. Oyun almak isteyenlere buradan duyurulur. Şimdi hep böyle negatif yanları söyledik. Oyunun pozitif yanları. Efendim birinci nokta. Şimdi ne oldu ya? Aa ne güzel. Zaman durdu mu? Aa işte bak. Buradan başlayalım. Şimdi oyunun oynayış kısmı gerçekten çok iyi tasarlanmış. Hani küçük bir oyun olmasına rağmen çok iyi detaylandırılmış. Kendine has bir oyun olmuş Gunslinger. Hani diğer Call of Juarez oyunlarından alakası bile yok yani. Konu olarak, senaryo olarak vesaire, işte yapı olarak da aynı şekilde. Konusuna değinelim, bu negatif bir yön. Konusu arkadaşlar çok berbat bir konusu var. Hiç Call of Juarez dünyasına da uymamış. Yani özgün bir konu da olmamış, öyle diyelim. Hani tipik işte savaş olmuş ya. Küçük bir oyun yani. Yaklaşık zaten 3 saatlik bir konusu var.
Weren't the sharpest tool in the shed.
Senaryo modu var. Zaten multiplayer falan da olmadığı için bu büyük bir dezavantaj olabilir sizler için. Ama işte oyunun 30 lira olması oyunun zaten 3 saat olmasının nedenini de açıklıyor.
A lot of them were saddle tramps or sod busters or drunken drifters looking to make a few.
Şimdi oyunun pozitif yanlarından biri de ne diyorduk? Ha, yapısı. Şimdi oyunun yapısı tamamıyla özgün olmuş. İşte kurşundan kaçma falan bunlar yanlış hatırlamıyorsam Kartel'de yoktu. Kartel'de zaten çok farklı bir oyun olduğu için neredeyse Call of Juarez'deki hiçbir özellik yoktu. Ama bu oyunda bunların hepsini görüyoruz. Buradan da Ubican'a teşekkür ediyoruz. Ama şunu söylemek istiyorum bu arada.
I heard a friendly voice yelling at me from the window.
Madem Ubisoft'tan konu açtık, bir yandan grafiklere bakalım, bir yandan da bundan bahsedelim.
We'll cover you!
Şimdi Ubisoft bildiğiniz üzere Assassin's Creed ve Watch Dogs üzerinde ilgileniyordu. Bu oyunda Ubisoft'un Amerika, yanlış hatırlamıyorum, evet Amerika şubesi ortak bir karar alıp yaklaşık 5 ayda hazırladılar.
Truth be told, things weren't much better behind the house. I cut their numbers in half, but that just made the ones that were left twice as bad.
Güzel bir oyun yani 5 ayda hazırlanmasına rağmen gerçekten güzel bir oyun olmuş ama Prince of Persia'nın gelmesi artık yani çok fazla istenen bir olay oldu. Şimdi artık Call of Juarez falan, yani bunlar zaten hele son oyundan sonra, The Cartel'den sonra Call of Juarez artık insanlar beklemedi. Veya işte beklediği zaman da böyle gerçek ortamında yahşi, özür dilerim yahşi, vahşi batıda beklediler.
They made up for their lack of skill with seemingly endless supply of ammo.
Haliyle insanlar da bunu beklediği için Ubisoft böyle bir oyun yaptı ama yani artık insanların en çok beklediği o oyun olan Prince of Persia'yı bir an önce çıkarması lazım diye umuyoruz buradan. Şimdi Ubisoft'un resmi sayfasına girdiğiniz zaman ilk olarak göreceğiniz şey Prince of Persia hakkındaki yorumlar. İngilizce olarak zaten artık ne kadar anlarsınız bilemem ama yani inanılmaz bir yoğunluk var ve inanılmaz bir şekilde herkes Prince of Persia. Bu arada su efekti güzel. Bunu da değinmeden geçemeyeceğim. Güzel olmuş. Ne diyorduk ha? Girdiğiniz zaman sayfaya sürekli Prince of Persia'yı isteyen insanları göreceksiniz. Biz de buradan Ubisoft'a sesleniyoruz. Efendim artık çıkar. Yani çok fazla abandı bu Assassin's Creed'e Ubisoft. Buradan da ona sesleniyoruz. Artık Call of Juarez tamam güzel bir oyun. Grafiğine falan zaten değindik ama artık Ubisoft'un başka oyunlara yeltenmesi şart oldu diyebiliriz. Hele zaten Assassin's Creed'de mesela şu grafik motorunu kullansa yeterince zaten soğuduk. Bunu da kullansa artık iyice biter gözümüzde. Ama Assassin's Creed'e çok fazla abandı Ubisoft. Şimdi Watch Dogs çıkacak. Bu biraz farklılık olacak insanlar için ama artık Prince of Persia'nın da gelmesi lazım. Prince of Persia'da nereden geldik? İşte az önce gördünüz, zamanı durdurarak, daha doğrusu yavaşlatarak
It was a bit of a slog, but I finally fought my way around the back of the
Efendim kurşundan kaçtık. Oradan aklıma geldi. Bunu da söylemek istedim. Oyunla ilgili, Call of Juarez'le ilgili her şeyden bahsettik zaten. Küçük bir oyun olduğu için çok fazla bahsedilecek bir şey yok bu arada. Ama alınır mı? Alınır. 30 lira yani çok ucuz bir fiyat bence bu oyun için. Ama işte dediğim gibi en büyük avantajı tabii ki de kendi zamanında işte Kartel gibi 21. yüzyıldan ziyade kendi has zamanında Vahşi Batı'da geçmesi çok iyi. Dezavantajı da grafik motorunun Prince of Persia 4'teki işte en çok eleştirilen grafik motoru olması. İşte çok fazla detaylandırma olunca böyle <laughs> insan kayboluyor. Harita falan da yok. Oyunun dezavantajı da bunlar. Efendim oyuna hep beraber işte grafiğine falan her şeyine bir göz atmış olduk. Ubisoft'ta da bu güzel. Bu arada güzelce bir eleştiri yapmış olduk. Ben Eray Burak Arslan ve YeniNesilOyuncu.com'da bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Şu mermiler de kaldı böyle, herkesi öldürdüm. Şurada birkaç tanesi kalındı, öyle bitirelim. Evet. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.